İnterferon başlamış, şimdi yine nötropeniye girmiş hasta. dört yüz kırk nötrofile.
O zaman şöyle söyleyeceğiz, nötropeni gene benzer aslında yöntemlerle üretiliyor. Yani fabrika aşamaları benzer, hem e, intravenöz dediğimiz e, damar içi hem de hap şeklinde, tablet şeklinde oral olarak alınan ilaçlar var. Ancak e, ilaçların hedeflediği yerler farklı. Özellikle tümör hücrelerini, insanların bağışıklık sistemini, hastaların bağışıklık sistemini güçlendirerek savaşmasını, savaş yeteneğini artıran ilaçlar. Dolayısıyla baktığınızda benzer tablet, benzer bir ambalajda görülebilir. Ancak e, kanserle savaşta hedeflediği noktalar kanser hücresinde farklı yerler. Yani kemoterapinin hedeflediği yerlerden farklı. Dolayısıyla başarı şansı da daha fazla. Şu an için üç dört tane organ kanserinde, özellikle deri kanserleri, akciğer kanserlerinde çok ciddi sonuçları var, önemli iyileşmeler. E, hematoloji alanında da gene lenfomalarda, yani lenf bezi hastalıklarında, kanserlerinde ve kan kanserlerinde ciddi anlamda iyileşmeler, özellikle Hodgkin lenfomada ciddi bir yaşam beklentisi ve iyileşme yaptığı artık gösterildi.
H C V pozitifliği olan, interferon tedavisi alan bir hastaydı.
Bizim günlük pratikte kemoterapi verirken en çok zorlandığımız şeyler enfeksiyon, ateş ve kanama riskleriyle ilgili hastaların yaşamış olduğu problemler tabii.
Yeni yöntemde bunlar hemen hemen hiçbiri görülmüyor.
Bunlar daha az tabii ki, yani çünkü daha az toksik dediğimiz, yani zararlı etkileri daha az düzeyde. Dolayısıyla hastaların hem hastanede kalış süresi hem ilacı kullandıktan sonra olan yan etkileri açısından gerçekten büyük avantajları var. Belki de önümüzdeki üç dört yıl içinde bu e, immünoterapi hem hematoloji alanında hem de onkoloji alanında ciddi anlamda klasik alışılagelmiş bu kemoterapi ajanlarının büyük kısmını tarihe gömecek diye düşünüyoruz. Kullanımı daha kolay, daha kısa, belki de yarı yarıya denebilir.
Kısaltacak ne kadar?
Hatta bir kısmı hastaneye yatmadan evden alabilecek tablet şeklinde kullanılan ilaçlar olacak. Yani hasta burada haftalarca yatmasını gerektirmeyen, evde hap olarak, yani tablet olarak ağız yoluyla alabileceği veya kendi uygulayabileceği küçük enjeksiyonlar şeklinde kullanım şekilleri var. Dolayısıyla standart kemoterapiye alıştığımız geleneksel ışın tedavisi gibi tedaviler belki de hastaları çok ciddi önceden yorması, işte bazen hayatını kaybetmesine sebep olabilecekken önümüzdeki dönemde bu hastaların hem daha konforlu bir tedavi şekli hem de yaşam beklentisi, uzayan hayatları ile ilgili biz bu sonuçları görmüş olacağız. Tekrar bakalım. Bu tedavi şekliyle, yani immünoterapinin onkolojide ve hematolojinin böyle kanser ile ilgili hastalıklarında e, hastaların önemli bir kısmında Uzun süreli hastanede yatış süreleri artık e, olmayacak, tarihe karışacak. Çünkü e, en azından yarısı belki de hastanın veya daha uzun ileriki dönemlerde çıkacak farklı formlarla birlikte ilaçların. Hastaların büyük kısmı belki evlerinde e, oral formlarla, tablet dediğimiz veya kapsüllerle ilaçlarını alarak e, hastanede uzun süreli yatışlar olmadan e, kendi bu önemli hastalıklarını tedavisini yapabilecekler.